Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine etlerle beraber yemeyi çok sevdiğimiz bir sosla karşınızdayım. Ne mi yapıyoruz? Creamy Mushroom Sos, yani kremalı mantar sos. Evet, kremalı mantar sos hepimizin yemeyi sevdiği soslardan bir tanesi. Bugünkü videomuzda ufak tefek dokunuşlarla onun nasıl daha lezzetli olduğunu yapacağız. Önümde malzemelerim var. Hiç beklemeden hemen malzemelerimle beraber sosumu yapmaya başlıyorum. Böyle ufak ufak sos tarifleriyle, yeni tariflerle karşınızda olacağım. Şimdi malzemelerimi şöyle kenara alıyorum ve bir sos tavamı veyahut da bir yanmaz yapışmaz çelik tavamızı altını yakaraktan işlemlerime başlıyorum. Şimdi şunu şöyle alayım kesmek için. Tavamı da hemen şurada ısınmak üzere altını yakıyorum. Şimdi bu kremalı mantar sosta dilerseniz etlerinizin üzerine, dilerseniz de yaptığınız et tabaklarının yanında servis edebilirsiniz. Ben çok fazla böyle yaptığım etlerin üzerine foşur foşur sosu dökmeyi seven bir şef değilim. O yüzden de yanında servis ediyorum. Şimdi ilk olarak neyle başlıyoruz? Bu güzel sapsarı, biliyorsunuz memleketim Kars'tan gelen Kars tereyağımdan şöyle yaklaşık olarak bir 100 gramını parçalara bölüp tavamın içine gönderiyorum. Burada erirken biz ne yapacağız? Hemen arpacık soğan ve sarımsaklarımı küçük küçük doğrayarak onları içine atacağım. Rengini alacak, kavuracağım. O sırada ne yapacağım? Mantarlarımı doğrayacağım. Şimdi soğanlarımı doğrayarak işleme devam ediyorum. Sıra geldi sarımsaklarımı da ince ince doğramaya. Kenara aldım. Tereyağımız mis gibi kokuyor. Aynı zamanda da sesi duyuyoruz. Şimdi soğan sarımsaklarımızı içeriye gönderiyorum. Şöyle bir hemen karıştırıyorum onu da. Sarımsağın aroması tereyağıyla buluşuyor. Rengini almaya başlasın. O sırada ben hemen mantarlarımı dikine dikine doğrayacağım. Çok ince veya çok ufak yapmayacağım ki pişerken kaybolmasın. Evet, burada yaklaşık olarak 600-700 gram bir mantar kullanacağım. Ona göre de 400 mililitrede kremam olacak. Bakın çok ince veya çok kalın doğramadım. Evet, soğan ve sarımsaklarım rengini aldı. Şimdi sıra geldi bu güzel aromatiklerle mantarlarımı buluşturmaya. Şimdi mantarlar tavaya hop şöyle bir karıştırıyorum. Tereyağı, soğan, sarımsak ve mantarlar buluştu. Burada yaklaşık 5-6 dakika boyunca çok fazla öldürmeden mantarlarımı hem çok suyunu saldırmadan hem de güzel lezzetini alırken şöyle dışını mühürlüyorum.
Şöyle bir tavamızda mantarlarımızı, oh şu güzelliğe bak, sallayalım. Evet, sıra geldi sihirli dokunuşumuza. Nedir o? İlikli, dana ilikli kemik suyumuzu güzelce içine atacağız. İşte bu bütün kıvamı sağlayacak, lezzeti verecek iksiri içine gönderiyorum. Devamında hemen biraz beyaz üzüm sirkesiyle ortalığı şenlendiriyoruz. Sıra geldi çeşnilendirmeye. Bolca tuz ve karabiberimi ekliyorum. Evet, sosum gitgide kıvam almaya başladı. Güzelleşmeye başladı. Mantarlarım biraz ufaldı. Gördüğünüz gibi mantar çok yoğun bir suya sahip bir sebze. Yaklaşık %90'ı sıvı. Dolayısıyla yıkamıyoruz. Sadece dışını soyabiliriz ve güzelce kavuruyoruz. Bunlara dikkat edeceğiz. Mantarlar kıvamını aldı. Şimdi geldi kremamızı atıp 5 dakika sonra altını kapatmaya. Yaklaşık 400 mililitre kadar kremamı da döküyorum içine ve onu hemen karıştırmaya devam ediyorum. Sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi sıra geldi bizim bütün sosumuzun freshliğini, ferahlığını katacak maydanoz ve taze kekiğimizi doğrayarak içine atmaya. Şöyle biraz maydanozlarımdan doğradım. Biraz da taze kekiklerimden bunları biraz daha kıyıyorum. Sona yaklaştık. Şimdi mantarımızın altını kapatmadan son bir dakika önce taze kekik ve maydanozumu içine gönderiyorum. Şöyle bir karıştırıp altını kapatıyorum. Ve sosum artık hazır. Sosumu tamamladım. Çok güzel kokuyor. Ben aynı zamanda da hemen sosluğuma güzelce yerleştiriyorum soslarımı. Bol mantarlı. Şöyle güzel, akışkan bir sosum oluştu. Evet, etlerinizi yaptınız, tabağınıza koydunuz. Dilerseniz yanında, dilerseniz de üstünde kullanabileceğiniz muhteşem bir sos. Şöyle de bakın. Şöyle tabağımıza da dökelim.
Ay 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 ay, çok güzel. Hatta şöyle üstüne de son bir kekik dokunuşu yapalım. Neredeyse böyle bir yemek gibi oldu. İşte bunu etlerinizin yanında yapıp tabaklarınıza hem süs hem dekor hem de lezzet katacak. Afiyet olsun.